Gidiyorum.
En son limit insanın kendisidir. Kendimi aşmaya gidiyorum.
Amacım en iyilerle yarışmaktı. Kısmet bu seneymiş.
Survivor benim için hırs, güç ve başarı demek.
Rakiplerimin gücü ve tecrübesi beni motive ediyor.
Ben Yağmur. Adımdan değil, ardımdan kopacak fırtınadan korksunlar.
Survivor'da hayatta kalmak zor. Benimle yarışmanın zorluğu ise tarif bile edilemez.
Rakip takıma en güçlü yanıtı vermeye geliyorum.
Sadece çıkar yarışırım. Galibiyet arkamdan gelir.
Rakiplerimin gücünü herkes biliyor. Ama benim ne kadar güçlü olduğumu kimse bilmiyor.
Zayıflık bedende değil, beyindedir.